KazanBey oğlu Uruz Bey'in tutsak edilmesi destanı. Günlerden bir gün, Ulaşoğlu KazanBey, büyük büyük çadırlar kurdurup beyleri davet etti. Çadırların içine ipek halılar serdi. Oğlu Uruz, kardeşi Karagöne ve dayısı Aruz'la birlikte eğlenip vakit geçirdi. Ama KazanBey'in içinde o güne dek kimselere söylemediği bir hüzün vardı. Oğlu Uruz'la göz göze geldiğinde gözleri doluyordu. Uruz bu duruma bir anlam veremiyordu. Babası sustukça dayanamadı. Üzüntüsünün nedenini sordu. Hatta anlatmazsa çekip gideceğini söyledi. KazanBey derin bir nefes aldı ve konuştu. Herkes defalarca zafer kazandı ama sen, ey biricik oğlum, on altı yaşındasın ve henüz bir tek zaferin yok. Yarın bir gün ben gidince zafer kazanmamış birine kim güvenir? Bu düşünce beni kahrediyor. Bu sözleri duyunca Uruz'un yüreği burkuldu. Üzüldü ve babasına içlendi. Gözünün içine bakarak dedi ki, beni şimdiye kadar bir savaşa götürmeyen sensin baba. O yüzden zaferim yok. Söyle bana, oğul mu babadan öğrenir yoksa baba mı oğuldan? Sonra da kendisini düşman karşısına çıkarmasını istedi. Uruz bu kadar içerlenince KazanBey dayanamadı. Onu yanına aldı ve kendilerine düşman olan ilin sınırına doğru yola koyuldular. KazanBey yanına üç yüz yiğidini aldı. Uruz da kırk yiğidini. Birlikte uzun bir yolculuğa çıktılar. Epey talim yaptılar, gezindiler. Sonra yoruldular. Çadırlarını kurup dinlenmeye çekildiler. Ama su uyur, düşman uyumaz derler ya. İşte öyle oldu. Karşı tarafın casusları bunların uykuda olduğunu görünce koştular, haber verdiler. Sabaha karşı düşmanın beyi tam on altı bin atlıyla geldi. KazanBey'in etrafını sardı. KazanBey durumu fark etti. Yiğitlerine hazırlanın dedi. Bu sırada Uruz da mücadele etmek istedi. Ama babasını ikna edemedi. Sonunda babasının isteği üzerine kırk yiğidini alıp yüksek bir tepeye çıktı. Olan biteni oradan izlemeye başladı. Uruz izleye dursun. Biz haberi KazanBey'den verelim. KazanBey, düşmanın karşısına çıkmadan önce Allah'a dua etti. İki rekat namaz kıldı. Salavat getirip atını düşmanın üstüne sürdü. Çetin bir mücadele başladı. Yüksek tepede olan biteni izleyen Uruz, babası dinlemedi. Kırk yiğidiyle birlikte aşağıya indi. O da savaşa katıldı. Yiğitçe kötülere karşı koydu. Ama düşman tecrübeliydi. Zorlu bir mücadeleden sonra Uruz'u etkisiz hale getirdiler.
ve zorlukla kendi illerine götürdüler. Bir süre sonra KazanBey yüksek tepeye çıktı. Oğlunu göremedi. Korktu da kaçtı mı diye düşündü ve atını evine doğru sürdü. Yurduna döndüğünde Kazan Bey'i Burla Hatun karşıladı. Yanında Uruz'u göremeyince ana yüreği cız etti. Kazan'a sordu, oğlum nerede? Bin bir kara düşünceyle yüreği yandı. Sağa sola bakındı. Ama yoktu. Biricik oğulları yoktu. KazanBey derin bir ah çekti. Oğlunun dönmediğini fark etti. İçi karalar bağladı. Burla Hatun'dan yedi gün süre istedi. Oğlunu bulacağını söyledi. Hemen atlandı. Yiğitleriyle birlikte gece gündüz yol aldı. Sonunda daha önce konakladıkları yere vardılar. Uruz'un kırk yiğidinin öldürüldüğünü gördüler. Atları telef olmuştu. Ama Uruz yoktu. KazanBey anladı. Oğlu düşmanın elindeydi. İz sürdü ve düşman iline, kanlı Kara Derbent kalesine vardı. Orada Uruz'u kale kapısında buldu. Çoban kepeneğine sarılmış yatıyordu. Geçen herkesin onun üzerine basması isteniyordu. Kazan Bey'in geldiğini duyunca kötü niyetli düşmanlar boş durmadı. Hemen atlandılar, zırhlandılar. Kazan Bey'i de yakalamak istediler. Uruz babasına seslendi. Baba, gelme, dön geri. Ama KazanBey dinlemedi. Arı suyla abdest aldı, dua etti ve düşmana yürüdü. Üç saat boyunca savaştı ama başaramadı. Gözüne darbe aldı, yere düştü. Şimdi biz onları orada bırakalım ve bakalım Burla Hatun ne yapar? Bu koskoca han kızı yerinde durur mu? Durmaz elbet. Yanına kırk kız yiğidini aldı. Kocası Kazan ile oğlu Uruz'un ardına düştü. İz sürdü, sürdü. Sonunda Kazan'ı yaralı halde buldu. Ama Kazan eşini tanıyamadı. Burla Hatun çok üzüldü. Onu ayağa kaldırmaya çalıştı. Cesaret verdi. Biz şimdi dönelim Oğuz beylerine. Kazan Bey'in başına gelenleri duyunca hiçbiri yerinde duramadı. Atlarına atladılar. Düşman iline vardılar. Hepsi arı suyla abdest aldı, dua etti ve düşmana yürüdüler. KazanBey ile oğlu Uruz'u kurtardılar. Mallarını aldılar. Kendi aralarında paylaştılar. Yurtlarına döndüklerinde KazanBey yedi gün yedi gece toy verdi. Ey, toy olur da Dedem Korkut olmaz mı? O da geldi. Beylere öğüt verdi, dua etti. Birlik olmaktan, namerde muhtaç olmamaktan söz etti. Kopuzunu aldı eline. Çaldı, söyledi. Dedem Korkut der, şimdi nerede o dediğim beyerenler? Dünya benim diyenler. Ecel aldı, yer gizledi. Fani dünya kime kaldı?
Gelimli gidimli dünya. Son ucu ölümlü dünya. Yerli kara dağın yıkılmasın. Gölgelice ulu ağacın kesilmesin. Coşkun akan güzel suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın. Yüce Tanrı seni kötü insanlara muhtaç etmesin. Koşarken atın sendelemesin. Kılıcın körelmesin. Kadir Allah'ın verdiği umudun tükenmesin. Allah, arı imandan ayırmasın. Ak alnında beş kelime dua kıldık, kabul olsun. Derlesin, toplasın. Günahınızı adı güzel Muhammed Mustafa'nın yüzü suyu hürmetine bağışlasın. Hanım, hey!